Sertap'tan seken top ağlarda.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Kadın Goalball Takımı kazandığı başarılarla şehri gururlandırmaya devam ediyor.
12 Şubat Görme Engelliler Spor Kulübü'nde Fatma Gül, Reyhan, Ümran Reyhan üçlüsü sahada. Antrenör koltuğunda Gültekin Karasu yer alıyor.
Geçtiğimiz ay Almanya'nın başkenti Berlin'de düzenlenen 2025 Goalball Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa ikincisi olarak tarihi bir başarıya imza atan Büyükşehir Belediyesi Goalball Kadın Takımı, 5-8 Aralık tarihleri arasında düzenlenen Kadınlar Goalball 1. Lig'de şampiyon olarak önemli bir başarıya daha imza attı.
Maçın galibi Erzurum'da olduğu gibi 12 Şubat Görme Engelliler Spor Kulübü oluyor.
Birinci devresi Erzurum'da, ikinci devresi ise Antalya'da oynanan turnuvada toplam 6 maça çıkan Büyükşehir Belediyesi Goalball Kadın Takımı, Denizli Görme Engelliler Okulu Spor Kulübü, Gören Kalpler Görme Engelliler Eğitim ve Spor Vakfı Spor Kulübü, Anka Görme Engelliler Spor Kulübü, Palandöken Engelliler Spor Kulübü, Isparta Görme Engelliler Spor Kulübü ve Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü gibi zorlu rakiplerini bir bir mağlup ederek Kadınlar Goalball 1. Lig'de şampiyon oldu. Büyükşehir Belediyesi Kadın Goalball Takımı bu maçlarda rakip kaleye 63 gol gönderirken kalesinde ise sadece 13 gol gördü.